Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bir günlük combo videosundan daha sizlerle birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden kartlarımızı aramaya başlayalım. İlk kartımız pre-marketten bakmaya çalışıyoruz. Bulamadık. Markete geçtik. ETC Pairs arkadaşlar. İlk kartımız 500K'ya bunu aldık. Hemen ikinci kartı aramaya başlıyoruz. <clears throat> İkinci kartımız burada mevcut değil. Legale gelelim. Legalde de göremedim. Web'e gelelim. Web'de de göremedim. Special'da olacağını hiç düşünmüyorum. Pretim'e tekrar bakacağım. Evet arkadaşlar, ikinci kartımız da Protect Team. Bu kartımız, bunu da 1.6'ya 2.1 oldu. Harcadığımız miktar 500 civarında da bir kazımızı elde ettik. Special kısmına gelelim. New kartları tıklayalım. Evet arkadaşlar, burada 5 milyon karşılığında 5K kazım hızı veriyor. Toplamda 7.1 milyona 5.500K kazım hızı elde etmiş olduk arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden tab kısmına da gelelim. Sizlerle birlikte beraber tıklayalım. Çizgi, çizgi, nokta, nokta, çizgi, nokta, çizgi, nokta, çizgi, nokta, çizgi, nokta, nokta, nokta. Merkle arkadaşlar. Günlük şifremizde. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna geldik. Yorum yapalım, like yapalım. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanala abone olsunlar arkadaşlar. En önemli şey o. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.